NextGen arkadaşlar, bugün sizlerle bir korku haritası daha Minecraft'ta. Ark sorarsanız niye gelmiyor? Ee, single çekeceğim Ark'ı. Yani gelecektir devamı. Şimdi öncelikle By Sakarat kırk beş yapmış bunu. Tamam, güzel. Bu şey ya. Hemen bir şu seslere bakalım. Müzik diyor. Bloklardan gelmez ki o kadar ses. Heh. Ayarladık, tamam. Korku haritası zaten text pack'i böyle bir şekil, kuru kafa falan. Ne diyor? Emek, gençler bir şeyler yazıyor. Bunları siktir edin direkt. Öneriler, kulaklık takın zaten var. Odanızın ışıklarını kapatın. Yanınıza bir bardak su alın. Bir sürahi var lan. Bardak yok. Oyuna başlamadan önce tuvalete gidin. <laughs> Ha siktir lan. Artı on iki ani sahneler kan ve korku içerir. Hiç Hiç ne? İyi şeyler olmayacak. Unutmayın. Bu normal Minecraft değil. Yok anasını. Gözü. Ne diyor? Ne diyor? Yerde bıçak varsa pek çalışıyordur. Pek test test falan diyor. Resource pack'ini kesinlikle oynamayın. Minecraft petite olur diyor. Yerde var. Yerde var ama ben bir yedi onla girdim. Neyse, bir şey olmaz artık. Kurallar diyor ya. Stemint ne diyor lan? Stemint blok koyma veya kırma. Game mode yazacağını stay mode yazmış, neyse. E, kod girme, hile yapma, mod kullanma. Ayarlar, parlaklık sıfır. Ee, lan ses ayarlarına girdim, video ayarlarına gireceğim. Parlak brightness şöyle bir yüzde dokuz yapsam. yüzde dokuz yeter mi lan? Neyse, sıfıra vuracağım ben bunu. Bakalım şimdi nasıl? Güzel mi? Hocam çok karanlık olursa ben yükseltirim onu ya. Çünkü çok kötü gözüküyor. Neyse. Görüş mesafesi normal sekizmiş. Bizde on altı tabi. Şunu sekize koyuver. E, normal müzikler yüzde sıfır. Diğer tüm sesler yüzde yüz. Allah Allah. Müzik yüzde sıfır. Neyse, bunu ver. Blok yirmi bir. Şunu da ver.
Fazla gelir şimdi sesi ama. Şöyle bir olsun. Aynen. Oo. Abarttı ya ben. Ne, neyse. Bir bakalım. Burada ne yazıyor? Hikaye. Sen bir psikologsun ve psikoloji bu bozulmuş bir kız çocuğunu arıyorsun çünkü babası Salih seni doktorun olarak aldı. Onların şirketine ne? Şirketine doğru gidiyorsun. Şirketine mi artık neresine? Cuhin. İkisi de erkek falan. Korkmaya hazırlansın. Dal artı on iki. Ne var lan burada? Bıçak. Kan damlası. Kafam mı güzel? Bana bir tane bıçaktım, bir tane de. Yok lan, ben iki tane alacağım. Hayırdır oğlum. Bas diyor ama ne diyor? Yükleme bir iki dakika sürer. Oho. Yükleniyor. Güzel beyler, şimdi ben bir şu müziklerden şu blok sesini azaltacağım ya. Heh. yüzde on dört. bir iki dakika ne yaptı bu beyefendi? Neyse. Ark serisi neden gelmiyor? Ee, bayağı canım sıkıldı falan. O zaten oynayacak kimse de kalmadı. İki kişiyle de gitmiyor. Yani giriyorsun, onu patlatıyor, bu patlatıyor, daha gelişemeden. O yüzden bayağı bir kişiyle ya da single oynayacaksın abi. Modlu alacaksın. Single oynayacaksın. Neyse. Bu bir yükleniversin. Skin'i zaten kurmadım. Oh. Neyse. yüzde yetmiş iki. Sonumuzu hazırlıyorum ama bakalım. Hayırlısı. Geçenkisi bir arkadaşla oynamıştım. Korktum orada. Altıma sıçtım zaten. Ayrı bir konu. yüzde seksen dört, yüzde doksan üç. Bakacağız. Ama bu sefer korkmam ben diye düşünüyorum. Oba. Yani ben yüzde sıfır yapayım herhalde. Zaten sıfır mı lan brightness? Bana mı öyle parlak geliyor? Yüzde sıfır ana. Ananın ama ne oluyor? Evet. Güneş çekilmiş abi. Dur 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 dur. Brightness'ı ben biraz yükseltmek istiyorum. Şöyle bir yüzde dört versen. Ya da dur. yüzde on dokuz. yirmi yapalım ya az. yirmi iki olsun neyse. Hop, ne diyor? Müdür salon salon çağrılar mı ne? Ne oldu oğlum, ne oldu?
Ben sesten korktum ya. Allah belanı versin. Kimse geliyor lan. Anam. Abi ne oluyor lan? Ne oldu şimdi? Sırf müzikten korktum. Bak içim tuhaf oldu. Bu bölüm küfür etmeyeceğim ben. Geçti. Yok, bu bölüm küfür etmeyeceğim. Aynen etmeyeceğim de ben orada ne oldu görmedim bile amına. Burası asansör, ne diyor bu? İmalathane mi ne burası? O pasta. Pişliğine ye ama neyse. İmalathane. Burası pasta yeriymiş. Az önce önüme bir şey çıktı mı çıkmadı mı? Sadece ses herhalde ya. Ha güzel, öyle bir gezelim. Hı. Bu ne lan? Ye ye. Hop güzel, burada bir bok yok. Yükleme garajı. Yükleyecek bunlar bir şey de garaja mı yükleyecek belli değil. Bahçe. Bahçe açılmıyor. Burası ne? Buradan geldik. Şuradan bir gidelim. Depo. Depoymuş. Abi kısaca asansöre bineceğiz. Ha. Hop korkacağız. Oo. Abi yemezler ya. Sözde bir şey oldu. Ben korkmam dedim zaten. Toz ne lan? Ne tozuymuş bu? Neyse bunlar siktir, şu bıçağı atayım ben. Toz ver lan bana bir tane. Yakarım bu dünyayı. Dur bakayım. Help me. Anam bir tane de ben batırayım. Anam. Korktun mu? Yok. Sadece. Ya oğlum önüme aynı bir şey çıkmadan ben korkmam bu oyundan ya. Diğeri müthişti, diğer harita da. Şimdi burası açılmıyor. Güzel, şuraya gideceğiz. Üretim atölyesi. Tamam. Biraz korktum. İtiraf edebilirim. Biraz. O da sayılmaz ya. Üretim atölyesi. Ne yapacağız burada abi biz? Ne arıyoruz? Daha ona anlayamadım ben. Bu ne? Hop. Şuraya da bir girelim. Niye açılmıyor lan depo? Asansöre bineceğiz herhalde.
Hop. Nereye geldik? Allah Allah. Burada bir bok yok. Başka yer yok mu? Kıramıyoruz değil mi? Game Mode ikiye aldı. Abi iyi de orada hiçbir bok yok yani. Biz orayı ne yapacağız? Şu an bizim neyi bulmamız lazım? Anahtar mı olacak ya da şalter gibi bir şey. Aha. Makine gücü. Güç verdim oğlum. Çalışmıyor hemen. Şu pastayı höpürdetelim. Yukarıda sözde korkmam gerekiyordu. Korkmaktan çok bir şey de diyemiyorum yani. Eski harita bu zaten. Bundan bir şey beklenmez. Artık bakarız. İleriki haritalara bakarız ya. Büyük ihtimal ben bunu atarım. Hop. Bas. Aç. Aha. Help me, help me. Güzel de yavrum, biz nereye gideceğiz? Ne yazıyor burada? Danışma. Danıma yazmış ama. Devamı yok bunun yavrum. Şu at şu bıçağı, bıçak bana gerek kalmayacak. Hop, danışmadayız şu an. Depodayız galiba, depo. Güzel. Abi iyi de. Bak. Ne yapacağız biz burada? Hı. Bu asansör. Yok hocam, başka yer yok. Şuradan. Yoksa bu kadar mıydı lan harita? Ha yok, burada bir şey var ama. Hocam. Ciddi misin? Harbi misin? Bu kadar mıydı? Ulan game mode'a gireceğim bak. Bir bok yok burada. Yükleme garajıymış. Çık şuradan böyle koş. Şöyle koşsak. Oradan geldik zaten de.
Yapacağınız işe ben ne diyeyim ya. Beyler harita bu kadar galiba. Has yanlış da yazdım lan üstüne. G M senin ben landan açalım yine şöyle. Hop tamam. E, dur bizi bir asansöre götürsen bakayım. Ya bırak. Tamam. Bunu da kır. Buranın devamı yok. E amaç. Has siktir. Anahtar var mıydı orada Allah'ına? Yok. Anahtar yok da. İyi de sizin bu tekstürde bir hata olmuş. Anahtar yok yani. Sıkıntı anahtarda. Burada var mı? Neyse beyler şunu biz bitirelim. Allah'ım ya. Al şunu ikiye. Bitir abi bitir. Ye şunu ye. Ufak bir hata olmuş. Onu düzelttik biz. Yoksa nerede burada chest var? Adam sikiyorlar ya. Bu tekstür pek bok oldu ama neyse. Sıfır yapalım. Evet. Evet. Vay anam vay. Oh, tuhaf oldum ay. Bu üstüme sıçrasaydı zaten sıçardım ben. Neyse ki öyle bir şey yapmadı. Güzel. Kapının önünden direkt çıksaydı şu an tüylerim ürperdi.
Unutmayın, bu normal Minecraft değil ya. Allah belamı versin, tüylerim ürperdi. Niye ben de bilmiyorum. Ya gözünü seveyim abi ya. Evet, şu an bir yanlış tekstür pek oynamanın dezavantajları gibi bir şey. Allah'ını ben bundan korkar mıyım? Abi ben dedim zaten korkmayacağım diye. Büyük ihtimal korkmayacağım. Çünkü o Minecraft'ta hiç görmediğim bir şey gördüm. Küfür ettim mi lan ben? Güzel soru. Ne oldu abi, bahçenin anahtarını açtık biz. Şu an bir bok yok bahçede. Şu mal bana bakıyor, bak şurada bir merdiven var. Atlıyoruz. Mal gibi. Oba. Gene aynısı. Crafting. Oyuncak bebek, evet. Oyuncak bebeği kime veriyoruz? Hop, canım gitti lan. İyi de abi. Taşak mı geçiyorsun? Harbi misin? Yağmur da üstüne geldi. Hocam. Bak oyuncak bebek güzel, tamam. Canımız da gitti. Ne yapacağım ben bu oyuncak bebeği? Mal mal işler görüyorlar ya. Güvenlik kulübesi. Yemin ediyorum sizin yapacağınız güvenliğe ben. Evet, orada bir özürlü var. Şuraya mı geleceğiz? Allah belanızı versin yani. Hocam taşak mı geçiyorsun? Senin yapacağın dünyaya sokayım ben ya. Allah belamı versin ya. Abi harbi misin ya?
Düş aşağı. Evet. Korkmam lazımmış galiba burada. Hı. Hmm. Güzel. Güzel. Abi hayatımda gördüğüm en saçma korku haritası gibi bir şey oldu bu. Şu tipe bakar mısın ya? Oyuncak bebeğine sokayım, al götüne sok. Küfrettirmeyecektiniz beni bugün. Ama bak küfrettim. Abi bela neyse. Ee, böyle bir tuhaf bir tekstür pack oldu. Nasıl bir bok olduysa. Tekstür pack diyorum lan, bak kafa gitti ya. Nasıl bir mallık olduysa herhalde bu eski. Bayağı eski. Bir on yıldan kalma. Belki Minecraft çıkalı. O şuraya da bir gidelim son olarak. Minecraft çıkalı on yıl olmamıştır lan. iki bin on üçte mi çıktı? Kaçta çıktı? Neyse altı yıllık diyelim, çıktığı zamanlarda yapmışlar herhalde. bir yedi dört ile alakası yok bu haritanın. Evet, gelelim buraya. Ne bu? Heh. Blok, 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 blok. Commands blok. Evet beyler, e, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi. Gerçi bu video beğenilmez zaten. Böyle videonun Allah kahretsin, Allah belasını versin gibi bir şey olur. Gene de ben atacağım. E, video fail de bitti. Abone olmayı unutmayın. Like atmaya gerek yok. Hadi görüşürüz.